Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. E, Şimdi biliyorsunuz ki bana yeni Nani çıkmıştı. Nani'ye özel gameplay aş, e, Nani Exe videosu çekeceğim. E, ve ona göre oyunda başladım. Heyecanlı olsun diye. Biliyorsunuz ki bu sıfır kupada. Hiç oynamadım. Yani ki bunlar da beni öl öldürmeyecek söylemek olur. Kolay geçecek bu maçta. Adamı tek attım. Nasıl bir şeyse. Hmm, İkinci kişiyi bulmak zor oluyor biraz. İkinci kişi. Seçilmiş kişi burada. Gel buraya seçilmiş kişi. Seçilmiş kişiyiz. Arkadaşlar, böyle oynuyorsanız, botsanız doğru oynayın ha. Gördüğünüz gibi tek attım. Evet, tekrar oynayacağım. Basacağım daha doğrusu. Şimdi ikinci oyun başladı. Orada öncelikle sekiz bit seni alacağım. Şimdi böyle oyunda sadece sadece oyun oynarken, yani bir karakterle oynarken sessiz kalıyorum nedense. Burada yük toplayıp alacağım o enerji içeceğini. Enerji içeceği. İkincisi de geldi. Ve iki tane enerji içeceği seçmeniz sizi daha güçlü yapmaz. Sadece daha uzun süre zamanınız olur.
Ne? Gaza mı öldü adam? Ben öldürecektim ama onu. Evet, botlar öyle yapabiliyor. Giriyor gaza ve ölüyor. Nedense hiç bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Çünkü botlar kendileri bilir. Şöyle, şöyle. Oo, burada üç tane kutu var. Hepsini alacağım. Adam adını onaylı koymuş. Ne kadar mantıklı isim koymuş ki. Sadece onaylı onaylı yazıyor gidiyor. Hmm. Gel buraya boss. Boss seni seçtim. Gelsene lan. O, o nasıl öldür? Öldürüyorsan doğru düzgün öldürüyor. Arkadaşlar ölmek istiyorum. Şu, ben anlardım yani. Öldürmeyeceğim seni. Öl öldürmeyeceğim artık, yükümü çalsan öldüreceğim tabi. Arkadaşım bu kadar da nani hızlı kasılmaz. Kastır. Hiçbir şey söyleyemiyorum nedense. E gel buraya. Yoksa, yoksa da öleceksin. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi adam adını Miçke koymuş mu? Arkadaşlarım başka videolarda güzel içerikli videolarda gelecek. Zaten ben video günden güne duyuyorum biliyorsunuz. Hmm. Arkadaşlar şimdi size soru vereceğim. Bağırıp konuşayım mı yoksa böyle mi? Sesim az mı geliyor, çok mu geliyor? E şimdi soracaksınız ki bu kendi sesini dinlemiyor mu? Ben kendi sesimi dinliyorum ama bilmiyorum nasıl çıkıyor. Size kalmış.
Arkadaşlarım ölmek istiyorum dese anlardım yani. Gel buraya, gel gel gel. Enerji çiçeği var. Ben zaten sana tek atıyorum. Enerji çiçeği. Şeyini ne yapıyorum? Evet, tek atıyorum.
Başlarda çok kolay oluyor nedense. yirmi kupa.
Kazanıyorum. Evet, kazanıyorum. Hmm, ilk önce Carl seni öldüreceğim.
Arkadaşlar bu bug'ı biliyor musunuz? Böyle ama duvardan geçmiyor.
Hedef alıyor.
Duvardan geçen gibi gösteriyor. Ve yarım saat silip beklettim. Bir şey, bir şey. Öldürme ne olursun. Öldür. O nasıl bir şey lan?
Geçiyordu.
Ve bana gelmedi bu. Arkadaşlar çok
Boş yapıyorum. Oh, ilk defa enerji içici aldığımda bir adamı öldürdü. Yoksa ultimle. Arkadaşlar ne diyorum bilmiyorum. Ya
birbirlerinizi öldürmeseydiniz olmaz mıydı?
bir dakika bu oyun da biter. Zaten o kadar uzun.
O kadar uzun çekmeyeceğim videomu yani. Bazıları oturup durmadan beş yüz kupaya getiriyor. Ben bunu yapsam yapsam çiftte yaparım ama
Ah.
neden çift söyleyeceksiniz? Çift çünkü öldüm öldüm öldüm. Ölmedim. Çift kupa çok aldıkça kolay oluyor.
Çünkü e. Hmm. Gel buraya, gel. Neden? Zaten adam kaçmaya çalışmıyordu. Ben de neden kaçıyorsun diyorum. Korkusuz gibi de ortada geziniyorum. Ya yükler bana kaldı. Hey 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 hey, hey orta girmeliyim.
Ben beni öldüremezsin.
Öldürmek istediğimde görüyorum.
Ne yaptım ya? Aynı yerde iki defa meyve içeceği mi çıkacak? Ne mantıklı oyunu yaratıyorsun oyun, sana hitap ediyorum. Ve videonu bitirme zamanı geldi. Bay bay.